Lazer yönetimiyle terlemeye son. Yağ hücrelerinin lazerle parçalanması esasına dayanan yöntemle koltuk altında aşırı terleme önleniyor. Nasıl mı? Cevabı haberimizde.
Deodoran, pudra, parfüm, hatta botoks.
Damlayacak kadar oluyor benimki. Çok terliyor.
Aşırı terlemenin önüne geçmek isteyenlere teknoloji yeni yöntemler sunuyor.
Koltuk altı bezlerinde aşırı terleyen hastalarda son derece konforlu e, ve kalıcı tedavi yöntemlerinden bir tanesi de lazer lipolizdir.
Aslında vücuttaki yağları eritmek ve cildi sıkılaştırmak için kullanılan yöntem ter bezlerinde de etkili.
Aşağı yukarı iki milim çaplı bir delik açarak e, kanülü içeriye sokup lazer ışınlarıyla cilt altındaki ter bezlerini yok ediyoruz. Bu hastanede kalmayı gerektiren, pansuman gerektiren sonrasında bir işlem değil. Ağrısı yok.
Tedavi lokal anestezi altında yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. Yöntem engel bir hastalığı bulunmayan ve koltuk altı bölgesinde aşırı terleme şikayeti olan hastalara uygulanıyor.